Yere yeni bir kentin yapılmasını uygun görmüş, Zengibar Kalesi'ni kurarak İzaura bölgesinin başkenti olmuştur. İzaura bölgesi ise antik dönemde Bozkır, Hadim, Yalıhüyük, Ahırlı'nın bulunduğu yerler olarak bilinir. Helenistik dönemin başlangıcında zengin ve güçlü bir kent olan İzaura, sur ve kulelerle çevrilmiştir. Başkent Zengibar, Bozkır'a 16 kilometre uzaklıktaki Ulupınar köyünün yakınlarında bulunan yer, 1860 metre yükseklikteki hakim bir tepe üzerine kurulmuştur. Özellikle seçilen bu tepe, Konya ve Torosların yanı sıra Seydişehir, Karaman, Hadim yörelerinde kontrol altına alır. Çok amaçlı ve zengin bir mimari yapıya sahip olan 14 kuleli Zengibar Kalesi'nden bugün geriye kalıntılarından başka bir şey kalmamıştır. Tarih boyunca Roma İmparatorluğu ve Bizans İmparatorluğu'yla mücadele içinde bulunan İzaura, Roma İmparatorluğu'nun ikiye ayrılmasıyla milattan sonra 395 yılında Bizans İmparatorluğu'nun sınırları içinde kalır. Türklerin Konya'yı 1176 yılında